Allahümme iftah lena hikmetek ve enşur aleyna rahmetek ya zel celali vel ikram. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle olan birlikteliğimiz içerisinde İsra ve Miraç hadisesini konuşacağız. İsra ve Miraç hadisesinin gerçekleşme sebebi neydi? Efendimizin mübarek hayatı içerisinde ne gibi etkiler oldu? Müminlerin İsra ve Miraç hadisesinde kalbinde, ruhunda hissettikleri nelerdi? Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadiseyi yaşadıktan sonraki durumu neydi? Müminlerin sosyal hayatı adına neler ifade etti? Kısaca bunları ele alma gayreti içinde olacağız. Bir defa İsra gece yolculuğu demek. Miraç ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Cebrail aleyhissalatu vesselam ile ve Refref adı verilen, öyle ifade ediliyor, bir binekle gökler ötesi aleme Yüce Rabbimize yükselmesi ve Rabbimiz Teala Hazretleri ile mülaki olması, onun yüce zatla, zatı akdesle, en güzel varlığın sahibiyle bir araya gelişi ve o güzeller güzeli iki zatın, Cenab-ı Hakk'ın ve onun Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam'ın, insanlığın efendisinin bir araya gelişip, bir araya gelişi ve onların o mübarek söyleşileri, lafsız, kelamsız, neyse biz çok bilemiyoruz mahiyetini, bunun gerçekleşmesi. Peki İsra hadisesi neden dolayı gerçekleşti? Kısaca şöyle anlayabiliriz. Malum haliniz üç sene süren bir boykot seneleri var. Müminlerin ve sevgili Peygamberimizin Ebu Talip mahallesinde üç sene süren tecridi, boykota maruz kalmaları, her türlü imkandan yoksun bırakılmaları, zulmün her türlüsüne maruz bırakılmaları ve bu senelerin içerisinde amcası Ebu Talip, onun yarı vefadarı, onu koruyan, himaye eden, bütün Mekkeli müşriklere karşı duran Ebu Talib'in vefatı ve sevgili Peygamberimizin amcacığım yokluğunu ne çabuk hissettirdin deyişi ve arkasından onun yar vefadarı, kıymetli eşi, annemiz, müminlerin annesi Hatice annemizin vefat edişi Allah Resulü'nün ruhunda derin izler bırakmıştı. Onu çok üzmüştü ve Mekkelilerin de olanca baskısından bunalan insanlığın efendisi, acaba Allah'ı anlayacak, tanıyacak başka gönüller bulabilir miyim diyerek Taif'e Zeyd İbni Harise'yi, Zeyd İbni Muhammed diye bilinen oğulluğunu da alarak Taif'e, Sakif oğullarının bulunduğu Taif'e gitti.
Orada Allah'ı anlattı onlara, yüceliğini, imanı anlattı, ahiret gününü anlattı. Öldükten sonra dirilme var. Artık bu putlardan yüz çevirin. Kalbinizi, gönlünüzü, ruhunuzu Allah'a çevirin. Ki size sonsuz lütufları var Cenab-ı Hakk'ın. Sizi yoktan, bizi ve sizi yoktan var etti. Bu kadar lütufta bulundu dedi. Ama onlar da ne yazık ki kalpleri, gönülleri o mevsim itibarıyla imana kapalıydı ve onu dinlemediler, alay ettiler, istihza ettiler. Bu da yetmedi, şehirden çıkacağı an itibarıyla anda o Sakif oğulları o şehrin, Taif'in en ayak takımı diyebileceğimiz insanlarını onun te- şehri terk ettiği yolun iki tarafına dizip sevgili peygamberimizi taşlattılar. O elleri, ayakları kan içinde kaldı. Zeyd İbni Harise ona gelen, ona atılan taşlara vücudunu siper etmeye çalıştıysa da ne yazık ki eli ayağı yaralanmıştı. Bu esnada bir bağa sığındılar beraberce ve o bağda o bağın sahibi Rebiya oğullarından bir zat idi. Hallerine acıdılar ve Attas adı verilen o köleyle beraber ona bir salkım üzüm gönderdiler. Attas o salkımı, salkım üzümü ona uzatınca Allah Resulü mahzun mükedder ona dönmüş bakmış. Bu kadar şeyden sonra o kendisine ikram edilen üzümü Bismikallahümme diyerek Allah'ım senin adınla deyip ağzına götürünce Attas, ilk defa bu sözü duyuyorum, bu insanlar bunu bilmez, siz kimsiniz? Sizin halinizde bir farklılık var demiştir. Ve ben Allah'ın peygamberiyim. Ya kardeşim sen neredensin, sen kimsin deyince ben de Ninova'danım. Yunus bin Metta'nın oradan mısın kardeşim, Yunus bin Metta'nın? Yunus bin Metta'yı nereden biliyorsun deyince ben son peygamber Muhammed, Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem demiş ve bunları söylemesinin hemen peşine Attas eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek imana gelmiştir. Allah onun o kırık kalbini orada bir imana gelen insanla tamir etmiştir. Ve o esnada hepimizin bildiği Cebrail aleyhissalatü vesselam huzura gelmiş. Allah'ın selamı var sana ya Muhammed. İstiyorsan bu iki dağı bunların tepesine geçireceğim. Emir bekliyorum demiştir. Ve Efendimiz ben onların sulbünden iman edenler gelecekse, gelirse ileride ben onların helak edilmesine razı olamam ey Cebrail demiş. Rahmet peygamberi olduğunu orada göstermiştir. Allah Resulü Zeyd bin Harise ile beraber Hira Dağı'na kadar gelmiş. Orada Mekkelilere Zeyd'le haber göndermiş. Bir iki insan onlardan eman istemiştir Mekke'ye girmek adına. O iki kişi bunu kabul etmemiş. En son Mut'im bin Adi'den eman isteyince Mut'im bin Adi bu emanı kabul etmiş ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i alıp Kabe'ye getirmiş. Muhammed benim emni emanım altındadır. Kimse ona dokunamaz demiştir ki o Mut'im bin Adi, Ebu Talip, Şibi Ebi Talip'te Müslümanlara boykot yapılırken sağdan soldan yemekler ayarlamış, onlara getirmiş, ikram etmiştir gizlice. Ve yine o Mut'im bin Adi insanlara boykot, üç sene boykot süre gelirken Kabe'nin kapısına o boykot maddeleri asılıdır ve boykotun kaldırıldığını ilan etme görevini Mut'im bin Adi üzerine almış ve bunu ilan ederken o kağıdın üzerinde de sadece şu sözler kalmıştır. O boykotun bütün maddeleri tahta kurtları tarafından yenilmiş ve Bismi, Bismillahümme, Bismikallahümme, Allah'ın adıyla yazılı söz kalmıştır. Efendimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun emanıyla ya Kabe'de ya da Mut'im bin Adi'nin evinde bir gece kalmıştır. Kabe'de Hatim adı verilen yerde Allah Resulü Mahzun Mükedder ya da Hicr denilen yerde bulunurken Cibril-i Emin, Cebrail aleyhissalatu vesselam yanına gelmiş. Allah'ın size selamı var ey Allah'ın peygamberi, sizi mübarek bir yolculuğa çıkarmak üzere geldim demiştir. Mübarek Efendimiz'i almıştır ve iki ay mesafedeki Kudüs-ü Şerif'e, Beyt-i Makdis'e getirmiştir Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem. Orada bütün peygamberler topluluğu aleyhisselatü vesselam efendilerimiz hazır ve nazırdır. Efendimiz onlara iki rekat namaz kıldırmış, onlarla kucaklaşmış. Adem'le, Nuh'la, İbrahim'le, İsa Ruhullah'la ve diğer peygamberlerle teker teker kucaklaşmış, sarılmış, merhabalaşmıştır. Ve Cebrail aleyhissalatü vesselam ona iki tane kadeh uzatmıştır. Bu kadehlerden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla süt olanı seçmiş ve asabtel fıtrata ya Resulallah, fıtrata isabet ettin, fıtrat olanı seçtin. Burada bunda süt, diğerinde şarap vardı. Şarabı seçseydin ümmetin azar sapar yoldan çıkardı demiştir Cebrail aleyhissalatü vesselam. Namazın akabinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cibril-i Emin'in önderliğinde gökler ötesi alemin yolları açılmış. Birinci gök, ikinci gök, üçüncü gök, dördüncü gök, beş, altı, yedi. Her bir gökte İsa aleyhisselam, İdris aleyhisselam, İlyas aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam, Musa aleyhisselam ve en son İbrahim Halilullah'la onlarla görüşmüş. Hoş geldin ey evlat, ey şanı yüce peygamber denilmiş, iltifata mazhar olmuş ve gökler ötesi alemin bir noktasına gelmiştir ki Cibril-i Emin artık buradan ötesi Allah'a ve size ait bir yerdir. Buyurun ya Resulallah, ben buradan bir adım ileri geçemem demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbisiyle olan o davete tek başına gitmiş. Son artık varlık aleminin sonu Sidretül Münteha denilen noktalara gelmiş. Rabbul Alemin onu karşılamıştır. Ve Kur'an'ın Necim suresinde ifade edildiği üzere ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا, ona sonra ona iyice yaklaştı ve o da zat-ı ahadiyet onu cezbe, cezbe ve incizap nurlarıyla kendine doğru çekti. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَا, sırrı zuhur etti. İki yay kadar ya da ondan daha yakın bir şekilde Habib, mahbub, sevgili ve Cenab-ı Zat-ı Akdes, varlığın sahibi bir araya geldiler. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ أَدْنَى فَأَوْحَى اِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى, kuluna vahyedeceğini vahyetti. مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى, gözün gördüğünü gönül ve kalp yalanlamadı. مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى. Rabbimiz bizatihi Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam'la mülaki olmuş ve hepimizin bildiği ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat, bütün varlığın, bütün yaratılanların, meleğin, semeyin, kurdun, kuşun, bütün hepsinin tahiyyatını, selamlarını, ibadetlerini, taatlarını, sevgilerini, kalplerinden kopup gelen en ulvi duygu ve düşüncelerini zat-ı ahadiyetine arz ediyorum Allah'ım demiştir. وَالصَّلَوَاتُ وَالطَّيِّبَاتُ, dualarını, en güzel sözlerini, sana duydukları aşkı, iştiyaklarını hepsini şimdi zat-ı ahadiyetine arz ediyorum Allah'ım.
Esselamu aleyke eyyühen nebi. Selam senin de üzerine olsun ey şanı yüce peygamber Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve rahmetullah ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti ve bereketi de senin üzerine olsun ey şanı yüce peygamber. Böyle denilince insanlığın efendisi o esnada bize hatırlamış. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ım selam benim üzerime olduğu gibi senin salih kullarının üzerine de olsun ya Rabbi demiştir. Orada bile bizi hatırlamıştır. Ve bütün melekler orada her dört karışta bir melek olduğu söyleniyor. Allah'ın arşında orada bütün melekler bu güzel ifadeler, bu güzel selamlamalar, tahiyyatlar karşısında kendilerinden geçmiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demişlerdir. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Teala Hazretleri İsra suresinin ilk ayeti kerimesinde Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semi'ul basir buyurmuş. Allah'ın şanı çok yücedir. O bütün kemal sıfatlarla muttasıf ve noksanlıklardan da münezzeh olan o Hak, Cenab-ı Hak kulu Muhammed'ini bir gece Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız ve bir takım ayetlerimizi yüceliklerimize, yüceliğimize dair ayetlerimizi göstermek üzere ona geceli yaptı, yolculuğu yaptıran Allah'ın şanı çok yücedir. O kemal sıfatlarla muttasıf, noksanlıklardan da münezzehtir buyurmuştur. İnnehu huves-semi'ul basir. Muhakkak ki o hakkıyla gören ve hakkıyla işitendir ve her türlü şeye de gücü yetendir ki gecenin bir vakti yakaza halinde uyku ile uyanıklık arasında kulu Muhammed'ini almış Cebrail vasıtası ile iki aylık bir yolculuğa getirmiştir. Kudüs-ü Şerif'e getirmiştir. Beyt-i Makdis'e o yüceler yücesi peygamberlerin içerisinde onun o kırık kalbini tamir adına sonra da gökler ötesi seyahati açmıştır. Kıymetli dostlar, Miraç, miracın batını velayeti Ahmediye'nin kerameti kübrasıdır. Velayetin nübüvvete bir dönüşümüdür. Allah kullarıyla alakalı iki şekilde tecelliyatı vardır Cenab-ı Hakk'ın kulları hakkında. Birinci tecellisi vahidiyet sırrıyladır ki orada bir takım esbab ve sebepler şeklinde tasarruflarda bulunur Cenab-ı Hak. Kanunu umumiler burada söz konusudur. Bir de Cenab-ı Hakk'ın ahadiyet sırrıyla bir takım tecellileri vardır ki burada sebep, esbab ve kanunlar ortadan kalkar. Cenab-ı Hak bizatihi kullarına hususi tasarrufta bulunur. İşte burada Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed Mustafa aleyhi ekmelü teayada zat-ı ahadiyet sırrıyla hususi tasarrufta bulunmuş ve ona gökler ötesi alemin yolunu açmıştır. Şimdi size ben bir soru sormak istiyorum. Belki beş yüz sene önce ya da bin sene önce, on asır öncesinin insanına bu mesele anlatılsaydı şaşırabilir, acaba böyle bir şey olmuş mu diyebilirdi. Ama teknolojinin bu kadar ileri gittiği bu günümüzde siz bir uçağa binerek on saatte Amerika'da, Amerika'ya ya da Kanada'ya seyahat ederken ya da Çin, Japonya'ya giderken sıradan insanlar Cenab-ı Hakk'ın yüceliği ve kuvvetleri sayesinde, kanunu ilahisi sayesinde havanın kuvvet, kaldırma kuvvetiyle insanlar uçaklarla on saatlik, on beş saatlik yollara uçakla giderken Cenab-ı Hak kendi peygamberini, hatta insanlar bugün uzaya giderken neden peygamberini Cenab-ı Hak bir Cibril-i Emin'le ya da Refref adı verilen bir binekle kendi zatının huzuruna kabul etmesin? Neden bunu akla ya da fikre veya duygulara aykırı görebilir mi bir insan? Kıymetli dostlar, Efendimiz sevgili Peygamberimiz İsra ve Miraç hadisesinden sonra Mekke'ye dönünce ertesi gün bu hadiseyi Mekkeli müşriklere anlatmış. Hepsi bağışlayın gülmekten kendilerinden geçmişlerdir. Hatta Kabe'nin bir tarafında bunu açıklayınca Daha önce Kudüs-ü Şerif'e giden ve Beyt-i Makdis'i gören insanlar da vardır orada. Derler ki ey Muhammed, sen demek Beyt-i Makdis'e gittin dün gece. Peki bize Beyt-i Makdis nasıldı? Etrafı nasıldı? Ne tür özellikleri vardı? Bize anlatır mısın? Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben Beyt-i Makdis'e gittim ama o caminin ya da mescidin nasıl olduğuna o peygamberler topluluğu varken benim hiç alakam onlar çekmedi. Ben onun şekline, şemailine, etrafına bakmadım. Çünkü daha önemli misafirler vardı orada. Ve sevgili Peygamberimiz Buhari'nin naklettiği hadiste buyuruyor ki لَمَّا كَذَّبَتْنِي قُرَيْشٌ فِي الْإِسْرَاءِ قُمْتُ فِي الْحِجْرِ فَجَلَّ اللّٰهُ لِيَ بَيْتَ الْمَقْدِسِ فَطَفِقْتُ أُخْبِرُهُمْ عَنْ آيَاتِهِ وَأَنَا أَنْظُرُ إِلَيْهِ. Kureyş beni gece yolculuğu İsra hadisesinde yalanlayınca Hicr'de ayağa kalktım. Kabe'nin hemen önünde böyle daire şeklinde, yay şeklinde taşla çevrilmiş bir yer vardır. Adı Hicr'dir. Orada ayağa kalktım. Yalanma, yalanlanmaktan korkuyordum. Bu esnada Allah Beyt-i Makdis'i adeta televizyonda seyreder gibi gözümün önüne getirdi. Ne sordularsa baktım, söyledim. Ve dediler ki evet doğru söylüyor. Aynen onun dediği gibi. Hiç yalan yok. Buna rağmen inanmayanlar yine inanmadı sevgili kardeşlerim. Bu mesele Ebu Bekir Sıddık'a söylenince onun dudaklarından şu söz çıkmıştı. Eğer bunu Muhammed söylediyse, dediyse mutlaka doğrudur o. Ve işte Ebu Bekir Sıddık denilmesi, Hazreti Ebu Bekir'e Sıddık lakabının verilmesi de bu olaydan sonra gerçekleşmiştir kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün varlığı temsil ederek, temsilen, bütün insanlığı temsilen Allah'ımızın huzuruna çağrılmış ve bu davete icabet etmiştir. Burada şaşırılacak bir mesele yoktur. Çünkü o Allah'ın son peygamberidir. Rabbimiz Teala Hazretleri bütün insanlığın peygamberine bir ezeli hutbe ya da bütün insanlık adına onunla görüşmeyi dilemiş ve bu böyle gerçekleşmiştir. Efendimiz sevgili Peygamberimiz Zat-ı Ahadiyetten üç tane hediye ile dönmüştür bize. Evet, biraz önce dedik ki miracın batını velayeti Ahmediye'nin kerameti kübrasıdır. Nasıldır? Halktan hakka gitmiştir.
Bu bir velayeti kübradır. Ve haktan halka dönüşü ise Risaleti Ahmediye'dir. Yani peygamberliğinin ortaya çıkışı, bizatihi tescillenmesi şeklinde bakabiliriz. Bu da zahiridir meselenin. Cenab-ı Allah'tan halkın içine dönmüştür. Ve Efendimiz üç tane büyük hediye ile bizlere gelmiştir. Birincisi beş vakit namaz hediye edilmiştir. İkincisi Amener Resulü diye bildiğimiz Bakara suresinin son iki ayeti hediye olarak gelmiştir. Şimdi ben size sorayım. Yatsı namazından sonra her gün bu iki ayeti okumayan insan bahtsız ve nasipsiz değil midir? Çünkü miracın en büyük hediyesidir. Hatta arşın hazinelerinden bir hazine olduğu bunun rivayeti vardır Müslim'de. Ve üçüncü bir hediye vardır ki bu da bizim adımıza çok büyük bir hediyedir. Allah'a şirk koşmadan vefat eden her müminin cennete gideceği müjdesiyle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim içimize dönmüştür. Kıymetli kardeşlerim, İsra ve Miraç akıl yoluyla değil, kalp yoluyla ve gönül yoluyla anlaşılabilecek, idrak edilebilecek bir hadisedir ki Hazreti Mevlana'mız gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu Mevlana'mız Cebrail aleyhissalatü vesselamın aklı temsil ettiğini, o aklın da yedinci kat göğe kadar çıkabildiğini, Hazreti Muhammed Mustafa'nın ise kalbi ve gönlü temsil ettiğini ve öbür aleme de ancak bu şekilde Allah'a ulaşan yolun ise kalbe ve gönle açık olduğunu Efendimiz sevgili Peygamberimizin de bu şekilde Cenab-ı Hak'la mülaki olduğunu ifade etmiştir. Miraç hepimize güzellikler getirsin, yükselme yollarını açsın. Şu müjdeyle bitirmek istiyorum. Şunu hiç unutmayınız. Hangi hani hadisi kutsi'de buyuruyor ki ene indel münkesireti kulubuhum, ben kalbi kırıklarla beraberim buyuruyor Hazreti Allah'ımız. Kalbiniz kırıksa, gönlünüz mahzunsa, bir tarafınız yıkıksa unutmayın. Bugün olmazsa yarın, yarın değilse ertesi gün mutlaka Cenab-ı Hak size yakınlığını duyuracak ve size sonsuz lütuflarıyla lütufta bulunacaktır. Süleyman Çelebi Hazretleri'nin Sözleriyle bu bahsi bitirmek istiyorum. O Mevlid-i Şerif'inde, Miraç bahsinde Efendimizin miracını anlatırken, gökler ötesi aleme yürüyüşünü anlatırken şöyle diyor Süleyman Çelebi Hazretleri. Yürü ki meydan senindir bu gece, sohbeti sultan senindir bu gece. Ermedi evvel gelen bu devlete, kimse layık olmadı bu rifate. Şeş cihetten ol münezzeh Zülcelal, bikemu keyif ana gösterdiği cemal. Aşikare gördü Rabbul İzzeti, ahirette öyle görür ümmeti. Efendimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbul Aleminden ümmetini istemiş ve Yüce Rabbimiz onu kırmamış ve ona ümmetini vereceğini söz vermiştir. İsra ve Miraç hayırlar, bereketler, lütuflarla gelsin. Rabbimiz hepimizin gönlünde güzellikler yaratsın, yakınlığını duyursun ve bize miracı namazımızla miraç kapılarını açsın ve bizi huzuruna kabul buyursun ki sevgili Peygamberimizin şu hadisiyle bitireyim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kul namaza durduğu zaman secde yerinden başka bir yere bakışını çevirmezse Allah bizatihi ona bakar buyuruyor. Rabbimiz namazda bize bakıyor. O bakışına kurban olayım onun. Ne olur Allah'ım bakışını bizim üzerimizden çevirme, alma. Sana ruhumuz, bedenimiz, her şeyimiz feda olsun. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.